Seyit, koyda diyorum eski tahtayı alıyorduk da bu kadar bile bulamıyorduk yengem. Yapamıyorduk bile. Eski tahtayı çaktığını hatırladın herhalde. Eski hadi.
Odayı mı beğenmedin abi?
E, yok o da benim ya. Sen buraya yap, ben şuraya parça keseyim.
Biraderim seni yakışı burada geçirin, sen hiç çıkma.
Biraz öyle olacak gibi birader. Aynen hava
Şuraya bir küçük ısıtıcı koyarsın, yeter o.
olur.
Seyit buraya bir ısıtma döşeyeydi bence. Değil mi yerden?
Yok, gerek yok ki.
Gerçi burası sıcak oluyor. Şu şey var ya balkondaki soba yengem.
Hı.
Aha o yeter. Yarım tondan çıkarık burada kışı.
O, onu bilmiyorum, hele bir kış gelse de.
Ya bak hele okuna bir gelek Allah. Okuna bir gelsin. He şuraya bir tek ufacık da gelecek herhalde. Yarımı mı keseyim? Eline koluna sağlık. Elin kolun dert görmesin. Yoksa abim burayı altını boyayıp geçeceğiydi Seyit.
Sıfır mı koyayım usta?
Nereye?
Burayı.
Birader bir de şuraya ağız dön ki kapına koymam buraya. Koysam sökerim.
Hani yok ya kapı koruz, kapısız şey olur mu Allah'ını seversen.
Az mı döneceğiz?
He?
He ya. Şu zaten ben şurayı kısa yapıyorum çünkü niyedir?
Yengem kapı koruz abine bakma sen.
Şurası şöyle bir.
Niye şurayı keseyim?
Hala kapısız çirkin duruyor şöyle baktığın zaman. Yarın yemeğin kokusu tabii içeri gelir. Kapıyı çekersin iyi olur Ali.
otuz beş. Buraya tahtadan bir güzel kapı yapalım.
Ha? Şöyle yapalım çıkartın.
Güzelce de boya yengene. Vallahi doğru söylüyorum. Hah, güzelce de şöyle boya vallahi ne güzel olur. Boya dediğin yakış.
Ne çok metre varmış ha.
Biri senin lan. Senin kut.
E, biri benim.
Ne?
Her girişimizde bir metreyle geliyor dışarı.
Senin kutular. Şu yarımdan
He, metrenin biri senindir abin iki tane buradaydı. Bir tek daha gitmişsin üç oldu. Bir de şöyle yanaksı gibi yakacağın kapıya ya.
Yok, yakmıyor.
Yakma yakma.
Vernik kurar.
Hah, vernik güzel olur.
dokuz kestim sekiz.
Ben mi?
Evet. Şey, süpürgelikler.
Neyi? Sekiz.
Kadın neyse.
Sekiz.
Eline güzeldi yakışıyor Ali.
Getir de. Sanki böyle bir yarım santime yan bir şurada gönyesinde bir kayma var gibi.
Kayma var. Keserim bunu şimdi.
Şeyini keser Ali.
Keser keser.
Arkadaşlar şöyle şuradan şu şekil. Gerçekten çok güzel oldu Ali. Allah razı olsun. Seyit kaynında yok Ali. Bana tembellik yapacaktı arkadaşlar. Ali bir şey desem sana.
Hı.
O kaplıyı şöyle şuradan ağrı mı götüreceğiz? Nasıl edeceğiz? Ha oradan.
Şuradan şöyle çıkıyor.
Ha oradan aynen. Şurayı da yamultusun. Köşeden ağrı.
Oldu.
Ondan bir de şuraya koysam tamam.
Nereye? Oradan harç doldururum birader.
Şuraya.
Olur olur. Ya bir tane de ya da kesivereyim.
Bununla aynı bırakayım mı? Bence bence şurada bırak.
Aynı bırak.
Ali bir daha bir daha uğraşma bak. Kapı isteyeceğim ben oraya.
Tamam, kapıyı şunun üstüne koyarım. Çerçeveyi keserim ben.
Heh. Dediğin gibi.
Alıveririm onları. Köpeşte döner ki şimdi güzel görür.
Ha şu da oranın herhalde. Ali şu da şuranın herhalde.
Tamam, o oranı benim daha.
Arkadaşlar gerçekten yapılan işin hiçbir kötüsü olmuyor. Güzel de yakıştı. İnan kendine pek güzel oldu. Şimdi arkadaşlar yorumlara yazarsanız bu hali mi güzel, öbür türlüsü mü güzel? Ali yakası biraz daha ince istiyordu. Ben fazla ince sevmiyorum. Böyle daha güzel oldu değil. O kadar güzel oldu ki. Tam istediğim gibi oldu.
Rengi de uydu sanki.
Rengi de aynen he. İçinde şeyleri var ya yengem. Baksana. Şöyle baktığın zaman var ya hiç aynen güzel oldu. Ama fayans mı kestin geldin? Vardı ya bir tanesi.
He?
Fayans vardı şurada. Şuraya ben de şunu şuraya ayarladıydım. Bir tane vardı ya.
Ama
Bir tane fayans vardı şurada diyorum.
Ya karıştırma karıştırma bir.
evet tamam. Tamam, sıkıntı yok yenge.
Birader kafayla karıştırırım.
Yo yo yeniden bir daha mı dedim uğraştın kestin dedim ha.
Yok yok.
Fayans vardı ya onun için dedim bir daha mı uğraştın kestin hani.
Yani kesin.
Spatula vardı bahçede nerede?
Şey ufak ersinler mi?
Evet.
Topladıydın ya bilmiyorum ki.
Hadi gidelim.
Heh.
Şimdi bir temizleyeyim.
Vur geçsin.
Yalnız şu olmadı la. Abin dediği gibi acele ettik. Bunu tuvalete de hak diyor.
<laughs> Hangi tuvalete?
Boy yak olmaz mı? Dışarıya tuvalet yapılacak.
He, olur, olur.
Ya.
İçerideki ne olmaz.
He he yok içeri eve olmaz. Dışarıya tuvalete olur. Gelen giden oldu mu ne olur? Güzel diyorum boy yak onu. Yağlı boyayla iyi olur.
Şuralara da geçeyim mi?
Geç geç birader. Biraz oralara da geç.
Sana zahmet.
Çünkü
Bence geçmeyeyim.
Kapı gelmeyecek mi yengem? Seyit kapı nereden geliyor? Ona koyayım.
ya kapıyı dahim beş tane güzel görünür. HATCE ağrın yetmiyor, dur bir.
Kapıyı bilmiyorum ki içe mi koyalım, dışa mı koyalım?
Kapıyı mı?
Ya da dursun öyle birader. Bu kapıyı da aktırır nasıl olsa bu.
Yani takarsın kapıyı.
Onu, onun çaresi yok.
Kapıyı takınca şunları da sökeyim.
Ya birader onu jet taşını koyuyorum orada.
He tamam, o zaman bunların ucundan bir pervazına göre keserim. O zaman böyle bırakayım. Çok çıkarttık, ayaklarınızı vurursunuz. Kısaltayım bunları.
Sen
Şey mi diyor? Şu köşelerini diyor ha ya.
He.
Var. Şeyle şöyle ki şuradan olaydı. Değil mi? Tam.
Hı.
Kapı nereden geliyor bilmiyor musun?
Kapı şöyle oraya iniyor. Kapanır onlar hep.
Ha, tamam.
Dursun bakalım. Nasıl olsa <coughs> ağaç çok. <coughs> Güzel bir malzeme yok değil mi?
var var malzeme.
Yok.
Ne?
Ee, spatula getireyim mi?
Yok la yeter bu küçük. Yavaş yavaş ben yaparım buraları.
Yapar mısın?
Sağ ol biraderim, Allah razı olsun.
Eline sağlık yaparım. O kadarını yapar.
Vallahi
Buralarına da sür abi.
bu kale kim ya? Buna dez veriyor. Dez olmaz mı?
Olur. Burayı yıkacağınız mı sanki?
Yok yok.
Yok, belli de olmaz bunun işi birader.
Aslında gri derz yaparsan güzel olur. Şunu açmış.
Pas pas yengem pas pas yaparım ya bir şey olmaz.
He.
Yuma değil, delik yok bir şey yok yıkamak pas pastan. Pas pas yaparım.
Ya o da oldu lan.
Güzel oldu.
Hazır olduya dönüştü ya.
Bu da zaten.
O da oldu. Şuranın çok faydası oldu biliyor musun? Abimce dediğin gibi şu ışığı diyor.
Hı.
Güzel oldu.
Olur abi. Zaman daraldı desen de hayat yeni şeyler getiriyor.
Devam ediyor. Aynen.
Bana kızıyor da yap şöyle diyorsun, böyle diyorsun.
elli beş oldum daha ne yapacağım diye düşünme. Daha belki yeni üç beş tane daha yapalım, belli mi olur?
<laughs> Olur olur. Malzemeleri dağıttıydım bir sene komple. Elimde ne malzeme varsa inşaat. Dedim inşaat yapmayacağım artık. Büyük mü konuştum, ne yaptım? Bak bu üçüncü inşaat bitti bak.
Sonra yeri topladım diyorum.
He.
Ya bir sefer de malzeme
Dağıttıydım ben komple.
dağıttıydı. Ha, şu sarı makineyle işte gitti hep dağıttı yani hep. Sar.
Sattıydım onu da hep abimin yüzünden.
Elin kolun dert görmez.
Hadi yarın görüşürüz.
Hadi görüşürüz.
Hadi Allah'a emanet ol.
Hayırlı iftarlar.
Sana da yengem.
Sağ ol, sana da birader.
Malzemeleri yarın getiriyorum.
Ben götürürüm ben.
Abin şey yapar ya olmaz.
Kapını kilitlesen.
Sen kapını kilitle. Al. Ya.
Hadi hayırlı akşamlar.
Hadi iyi akşamlar. Metreyi aldın ha ya.
He he aldım.
Ha tamam lazım. Hadi Allah'a emanet ol. Selam söyle Defne'yi de öp benim için.
Bu aslında yarın gelir.
Gelir mi? Yarın görüşürüz. Yarın bilmiyorum anana gidek diyor da akşamına gider herhalde.
Bugün mü gidiyorsunuz?
Yarın. Yarın yarın. Ne güzel oldu biliyor musun?
İyi güzel oluyor da yoruyorsun beni.
Yoruyorum da ne yapayım hani yorulmayınca oluyorum Allah'ını seversen.
Arkadaşlar valla ben yapmayacağım.
Yapmayacaktım.
Seyit biraderimi kandırdı atacağım.
Allah razı olsun kırmadı. Yenge ben keserim beş dakika abimle. Bak ne güzel oldu bir tarafı yapıştırdım. Bir tarafı iki elinden hemen ne güzel oldu bak. Pek de güzel oldu Ali. Yemin ederim var ya bir sefer tam benim istediğim saçak gibi oldu.
Evet, iyi.
Pek güzel oldu.
İyi güle güle kullan. Bu da senin yukarı benim.
O ne demek?
Ne?
Boşanıyor mu da?
Ne yok ben yukarıda duruyorum, sen aşağıda duruyorsun.
<laughs> Boşanıyorsak bilmiyorum. Şura benim benim dedi aynı bir şey demiş gibi. Arkadaşlar da diyecek hadi canım herhalde diyecek. Bırakayım boşayı diyecek. Öyle bir şey yok arkadaşlar. Ben çünkü eve girmiyorum fazla yazın. Onun için yani. Ama en çok yatan seni uyuk sallayacağım burada bak. Bunu da yazıyorum. Bir bidon su dökerim kafana bak yatarsan.
Bakalım o gün gelsin. Şuradan başlayayım, şuraya bitirelim.
Oh çok güzel oldu.
Güzel olacak.
Arkadaşlar şuraya da bak şöylece gerçek ala kapı diyor da kapısız olmaz. Güzelce bir kapı olur. Çok güzel oldu Ali. Sen burayı yapaş tane ben de salatamı yapayım mı çıkayım da.
Gör.
Arkadaşlar Ali görmüş olduğunuz gibi şeylerini çekti. Eline koluna sağlık. Eline koluna sağlık.
Tamam.
E, aranın şeyi mi kaldı size?
Ama bütün bezi kaldı.
Aralar ama güzel olmuş ya şimdi bak.
Ben de yaparım da şimdi akşam akşam
Yo yo akşam akşam boş ver gari. Yarın Allah izin verirse
güzelce oldu arkadaşlar.
boyayalım.
Biraz ben karşı çıktım ama Hatice Hanım'ın azmi beni yendi.
Yok.
E, sağ olsun Seyit biraderim de hemen kesiverdi, beraber yapıştırıverdik. Ben de üzerini şeylerini.
Sana kalsaydı yapmayacaktım. Ama çok güzel oldu.
İyi hadi güle güle kullan.
Yarın sabahtan boyuyorsun.
Ee, ne?
Yarın sabahtan boyuyor burayı.
Burayı.
Tabii.
Düşünürüz bakalım hele. Hele yarın sabah olsun.
Düşünürüm yok. Burayı boyayak, benim dediğin gibi indireceklerim var. Bu kadar evveli.
O zaman şu dolabı da geçici olarak şuraya koyalım. Çünkü onları buraya alalım ki mermerleri e, hem orada kırılmasın hem de şöyle tezgah gibi bir şey olsun geçici olarak. E, şey malzemelerini de indir buraya o zaman boyacıklarını.
Şurayı şap atarken neyin batar?
Ya şapa atarken işte orayı boşaltmam lazım, tamam mı?
Kap olmayınca. Şap atarken kap olmayınca batar işte.
Yok şapa atarken bir şey yok.
Mermer.
Ben toz tutmam. Vallahi toz tutmam. O dışarıda karar, buraya dökerim şöyle güzelce.
Tamam o zaman.
Tamam mı?
Tamam.
Hoşçakalın arkadaşlar. Başka videolarda görüşmek dileğiyle.
İyi akşamlar, iyi iftarlar, iyi sahurlar.
İyi akşamlar.
Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın canlar.
Güneş de batmak üzere.